Ayrıcalıklı Rotalardan merhaba. Sizleri gizemleriyle meşhur bir yere götüreceğim bu hafta. Mısır'a. O kadar eski, o kadar sırlarla dolu ki tarihçiler binlerce yıl öncesine dayandırıyor Mısır'ın tarihini. Neden mi gizemli? Mumyaları, piramitleri, lahitleri, şifa yöntemleri, etkileyici hieroglif yazıları, tanrıların temsilcisi olduklarına halkı ikna edebilen firavunları ve meşhur Kleopatraları. Yetmez mi? Yetmezse denizi, sualtı cenneti ve sonsuz çölleri de koyalım o zaman yanına. Hadi gelin hep merak edilen ama hakkında az buçuk bir şeyler bilinen tatil beldesi Şarm El Şeyh ile başlayalım. Kahire'ye dört yüz seksen sekiz kilometre uzaklıkta bulunan ve yıl boyunca deniz suyu sıcaklığının yirmi derecenin altına inmediği Şarm El Şeyh, pek çok ünlü otelin yan yana sıralandığı özel olarak yaratılmış bir turizm merkezi. İklim avantajı, Avrupa ülkelerine olan yakınlığı, denizaltı zenginlikleriyle son yıllarda yıldızı yükselen yerlerden biri.
Şarm El Şeyh'ten bahsetmeden önce bulunduğu Sina Yarımadası hakkında bilgi vermek lazım. Burası Hazreti Musa'ya on emirin indirildiği ve Mısır'dan atılan Yahudilerin İsrail'e giderken geçtikleri yer. Bizim gündemimize Mısır ile İsrail arasındaki savaş dolayısıyla giren yarımada Afrika ve Asya kıtaları arasında yer alıyor. Mısır'ın Süveyş Kanalı'nı millileştirmesinden sonra bin dokuz yüz elli altı yılında İsrail ordusu Sina'ya girmişti. bin dokuz yüz altmış yedideki Altı Gün Savaşı'nda İsrail'in eline geçen yarımada bin dokuz yüz yetmiş sekizdeki Camp David Anlaşması'ndan sonra Mısır'da kaldı. Topraklarının yüzde doksanını çöllerin kapladığı, bin dokuz yüz on dörde kadar çoğu Osmanlı'nın görevlendirdiği Hıdiv unvanlı valilerin yönettiği Mısır, eski dünyanın yedi harikasından ikisi olan Giza piramitleri ve İskenderiye Feneri'nin de bulunduğu yer. Başkent Kahire ise Afrika'nın en büyük şehri kabul ediliyor. Mısır'ın en önemli turizm merkezlerinden biri olan Şarm El Şeyh, bin dokuz yüz altmış yedideki Mısır-İsrail Savaşı esnasında İsrail tarafından askeri amaçlarla kullanılmış. Yapılan anlaşmalarla daha sonra Mısır'a verilmiş. bin dokuz yüz seksenlerde birbiri ardına açılan otellerle turizmin hizmetine soyunan Şarm El Şeyh, İstanbul'dan sadece iki buçuk saatlik uçuş mesafesinde bulunuyor. Kısaca Şarm denilen bu yerleşim her türlü turistin ihtiyacına cevap veren, güneşin on iki ay boyunca cömertliğini esirgemediği bir cennet. Şarm'da dalış yapabilir, çölde safariye çıkabilir, eski çarşı diye Türkçe'ye çevirebileceğimiz Old Market'a alışveriş için gidebilirsiniz. Old Market'a yani eski çarşıya gitmişken sıra dışı mimarisiyle dikkat çeken El Sahabe Camii'ni de ziyaret etmeyi unutmayın.
iki bin on yılında açılan camide Osmanlı mimarisinden etkilenilmiş. Mimar Fuat Tevfik Hafız projeyi ücretsiz yapmış. El Mustafa Camii'nden sonra Şam'daki ikinci büyük cami olan El Sahabe'nin minareleri yetmiş altı metre yüksekliğe sahip. Eski çarşının yakınında, deniz kenarında çok ilginç bir kafe var. Adı Farsha Mountain Lodge. Objelerin çokluğu başınızı döndürebilir. Biraz çıfıt çarşısı gibi bir mekan. Her şey üst üste ama kendi içinde garip bir uyumu var. Akşam gün batımı için muhakkak uğrayın derim. Burada çektireceğiniz fotoğraflar sosyal medyada beğeni rekoru kırabilir. Benden size söylemesi. Soho Square diye geçen yer ise adını Londra'daki Soho'dan almış. Sahibi İngiltere'deki bu meydandan çok etkilenince ortaya bu isim çıkmış. Burası ışıl ışıl bir çarşı. İçinde üç yüz civarında dükkan, on iki restoran ve etkinliklerin yapıldığı bir salon var. Keyifli bir alışverişi akşam yemeğiyle birleştirebilirsiniz. Kimi kaynağa göre adı kıyılarda yer alan kızıl renkli dağlardan gelen Kızıldeniz, dalış için dünyadaki en iyi yerlerden biri. Merak edenler gelin isterseniz detaylara bir bakalım.
Gelin şimdi de Kızıldeniz'e dalış turuna gidelim. Vataniya ve Travko marinalarından tekne turlarına katılabilirsiniz. Vataniya tahmin edebileceğiniz gibi bizdeki vataniye. Bineceğiniz tekneler değişik yerlere götürüyorlar misafirlerini. Öğle yemeğini de tur esnasında ikram ediyorlar. Ras Muhammed Milli Parkı buradaki en popüler rotalardan biri. Mısırlılara göre Ras Muhammed, Avustralya'daki büyük mercan kayalıklarından sonra dünyadaki dalınacak en güzel yer. iki yüz civarında mercan türü, binin üzerinde balık çeşidi parkı cazip hale getiriyor. Tiran Adası'nın karşısındaki Laguna ve bir gemi batığının bulunduğu Gordon mercan kayalıkları en tercih edilen yerler arasında. Dikkat etmeniz gerekense zehirli balıklar. Özellikle Scorpion Devil, Stone ve Lion balıklarından uzak durmak lazım. En iyisi bazıları yakıcı ve kesici olan mercan kayalıkları da dahil hiçbir şeye dokunmadan seni uzaktan sevmek, aşkların en güzeli diyerek yüzmek. Aklınızda olsun, bazı otellerin önünde kendi mercan kayalıkları var. Bizim kaldığımız otelin önündeki sekiz yüz elli metrelik iskeleden de denize dalmak mümkün oldu. Burada da muhteşem görüntülerle karşılaştık. Denizaltını keşfettikten sonra Şarm'da yapılacak en güzel aktivitelerden biri olan çöl safarisine gideceğiz. Sakın bir yere ayrılmayın. Şimdi hem benim hem profesyonel kameramanların su altında çektiği zenginliklere birlikte bir göz atalım.
Şarm El Şeyh'te yapmanız gerekenlerden bir tanesi de çölde safari. Quad veya A T V dedikleri dört çeker araçlara tek, çift ya da dört kişi binebiliyorsunuz. Gideceğiniz yollar çok tozlu olduğu için tavsiyem başınızı kapatmanız ve gözlük takmanız. Çölün uçsuz bucaksızlığı, bedeviler, develer insana adeta binbir gece masallarını anımsatıyor. Yankı Vadisi'nde sesinizi çöl dağlarında çınlatabiliyorsunuz. Aynen şöyle. Merhaba! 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 Duydunuz mu? Yarımadanın su altı kaynakları zengin olan yerlerinde vahalar var. Su kanalları aracılığıyla tarımda yapılan bu vahalardan en büyüğü ise otuz bin palmiye ağacının bulunduğu Feyran Vahası. Çöl safarisi yapılan yer Şarm El Şeyh'teki otellerden yaklaşık yarım saat uzaklıkta bulunuyor. Ve safariye başladığınızda safariyi organize eden şirketten bir yetkili de sizinle birlikte geliyor ve yolu gösteriyor. Biz şimdi safariyi bitirdik ve buradaki bedevi kamplarından bir tanesine biraz mola vereceğiz. İsterseniz gelin bu kamplardan bir tanesine birlikte bakalım. Can I have tea?
Yeah.
Yes. Evet, Bedevi kampında bol şekerli nane çayını deniyoruz.